Evet, gövdenin detaylarıyla başlıyorum. En başta ayak. Şu şekilde 2, 4, 6, 8, 10 ve 12. Evet. Şuradan yan taraftan ipimi takıyorum. 2 zincir çekiyorum ve aynı ilmeğe ikili trabzan yapıyorum. Burada 12 tane ikili trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 ikili trabzan. Buradan 1 2 zincir çekip dönüyorum. İlk ilmeği atlayıp ikinciye batıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada 1 2 zincir çekiyorum. Son yaptığım ikili trabzanın dibine batıyorum ve bir zincir çekerek koparıyorum ipimi. Şu şekilde kapatıyorum. Evet, ayak detayımız bittiğine göre bacaklardaki detaya geçebiliriz. 21 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 ve 21. Buradan 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 ikili trabzan. Yandaki ilmeğin içine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı ilmeğin içine 3 tane. 2 ve 3. Buradan yine 10 tane ikili trabzan örüyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10. Şu şekilde V görünümlü parçam oluyor. Aşağıya şu şekilde, yukarıya ise bu şekilde dikiyorum. Toplamda 8 parça örüyorum. Bunun aynısından. Şimdi şu gövdedeki ayrıntıya geçmek istiyorum. 11 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Buradan 10 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Buradan 1, 2, 3 zincir çekiyorum ve 2 sıra 3 ikili trabzan yapıyorum. Şimdi 3 ikili trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. Örgümü şu şekilde çeviriyorum. Üzerine 2 sıra daha 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 ve ikinci sıra.
Burada 2 zincir çekip geri dönüyorum. Bir ilmek atlıyorum. 2 tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bir ilmek atlayıp bir tane ikili trabzan örüyorum. 2 zincir çekiyorum ve tekrar bir tane ikili trabzan örüyorum şu şekilde. 2 zincir çekiyorum. Burada bir tane artırma yapıyorum. 1, 2 tane ikili trabzanım oldu. Tekrar 1, 2 zincir çekiyorum. Bir artırma yapıyorum. Bir tane tek ikili trabzan yapıyorum. Elimde 3 tane ikili trabzanım oldu. 2 sıra yine 3 tane ikili trabzan örüyorum. Ve buradan bir zincir çekip sık iğne ile gidiyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 zincir çekiyorum. Buradan 10 tane ikili trabzan yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aslında bunu bir tane de şuraya batarak 11 yapabiliriz. İki gövdeyi birleştirebilmek adına. Şimdi bunu şu şekilde şuraya dikiyoruz. Buradan ipimizi koparalım. Bunu bu şekilde buraya dikeceğiz. Kedi figürüne geçmek istiyorum. Hiç zaman kaybetmeden 3 zincirle başlıyorum. 1, 2 ve 3. 2 sık iğne yapıyorum. 1, 2. Bir zincir çekip geri dönüyorum. 2 defa artırma yapıyorum. 4 tane sık iğnem olmuş oluyor. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum.
Bir artır, 2 sık iğne, bir artır yapıyorum. 6 sık iğnem oldu. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Bir artır, 1, 2, 3, 4 sık iğne ve bir artır yapıyorum. 8 sık iğnem oluyor. Bir zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Bir artır, 1, 2, 3, 4, 5, 6 sık iğne, bir artır. Elimde 10 sık iğnem oldu. Bir zincir çekiyorum. Bir artır. Aradan 8 sık iğne ve yine bir artır. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 sık iğne ve yine bir artır sonda. Elimde 12 tane sık iğnem oldu. Bu 12 sık iğne ile 2 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde örelim ve gelelim. 2 sıra artırma eksiltme yapmadan düz bir şekilde ördüm. Bir zincir çekiyorum, geri dönüyorum. Bir ilmeği atlıyorum, ikinciye batarak 11 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Zincir çekip geri dönüyorum. Bir ilmek atlayıp ikinciye batıyorum. 10 sık iğne. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bir zincir çekip geri dönüyorum. 1, 2, 3 sık iğne. Yine bir zincir çekip geri dönüyorum. Bir ilmek atlıyorum. 2 sık iğne örüyorum. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Bir ilmek atlıyorum ve bir sık iğne örüyorum. Yandan ilmek kaydırmayla aşağı iniyorum. Şu şekilde kulak kısmını oluşturmuş oldum. Aradan 4 tane sık iğne. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar buradan 1, 2, 3 sık iğne, bir zincir çek, geri dön. 1, 2 sık iğne, bir zincir çek, geri dön. Bir sık iğne. Yine yandan ilmek kaydırmayla iniyorum ve bütün parçanın etrafını buradan buraya kadar dolanıyorum. Ve şu şekilde iki tane keçeden göz kestim. Devam edeceğiz kol detayı ve kuyruğuyla. Sonrasında bitmiş olacak.